Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli Müslümanlar. İyiliğe Çağrı Derneği olarak iki bin yirmi beş yılı Ramazan'a yardım çalışmalarımız kapsamında unutulmuş ülke olan Yemen'deyiz. Kardeşlerim, on bir yıldır iç savaşın çok yoğun sürmüş olduğu Taiz ilinde bulunan El Muney kampında bugün sizlerin de destekleriyle savaş mağduru olan kardeşlerimize beş yüz kişilik iftar organizasyonu düzenliyoruz. Kardeşlerim, bu organizasyona destek veren, buradaki kardeşlerini unutmayan siz değerli bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun. Rabbim amellerinizi kabul etsin. Yemen'den hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.